Arkadaşlar, demin video kesildi. <clears throat> Devam ediyoruz. Şimdi hangi yüzü yapsam diye düşünüyorum da şunu yapacağım. Şapka olarak ama yok, şu taç nasıl durdu? Güzel durdu. Güzel, ayakkabı da değiştireceğim. <clears throat> Arkadaşlar, bakalım hangi ayakkabıyı yapsam acaba? Şunu yapacağım. Eldiven <clears throat> bunu yapacağım. Bakalım kaç puan. Arkadaşlar, siz de yorumlardan puanlayın. Tuana da puanını söylesin, videoyu bitirelim. Çok beğendi galiba. Onda kaç? Bakalım. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.